Garaj Dolapdere YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, aracımızda, daha doğrusu YouTube camiasında herhangi bir şey yapılmamış bir şey göstermek istiyoruz size. Polisaj işlemi. Polisaj nedir, nasıl yapılır ve yapıldığında veyahut da yapılmadığında sonuçları nedir? Bunlar hakkında size bilgi, bilgi vermek istiyoruz. En başta size şöyle bir iki farklı örnek göstermek istiyorum. Bu henüz polisaj, iş, polisaj işlemi yapılmamış malzeme. Bu da direkt olarak polisajı bitmiş bir malzeme. E bu tabii ki de en son hali bu kalmayacak. Üzerine krom kaplama gelecek ki aracımız daha şık gözüksün. Sonuçta belki biliyorsunuzdur, bir söz vardır. Kadını gösteren makyaj, arabaları gösteren nikelajdır dediler. Biz de nikelajlarımıza yoğunlaşmaya başladık. Babam şu anda içeride, ustamız Barış İşinçelik zaten içeride şu anda çalışmaya devam ediyor. Sesleri duyuyorsunuz. Ondan dolayı da zaten içeride açılış yapamadık. Şu an dışarıdayız. Gelin bir kendisine gidelim, ondan ince ayrıntılarını öğrenelim ki hani siz de yapmak isterseniz daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz.
Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Onu cevaplarsan süper olacak.
Evet.
Şimdi bunlar yapıldıktan sonra önce polisaj işlemi yapılıyor. Bu halden bu hale geliyor. Doğru mu?
Evet, doğru.
Sonra ne yapıyor? Sonra nereye gidiyor?
Bundan sonra krom kaplamaya gidiliyor. Krom kaplamada havuzlara daldırıyor. Stik elektrik yöntemiyle bunların üzerine krom kaplamalar geliyor.
Evet.
Tamamıyla ayna görüntüsü oluyor.
Hadi bakalım. Barış Usta'ya doğru gidiyoruz.
Kolay gelsin. Bir dursana baba. Şimdi bu nasıl buna dönüyor?
O nasıl buna dönüyor? Yaklaştır bakayım onu oğlum. O buna nasıl döndüyse bu da ona öyle dönüyor.
Şöyle gösterelim.
Göreyim bir saniye.
Direkt olarak eş parçalar.
Daha bu kaba hali. Bunu daha e, incelte incelte daha parlak hale getireceğiz.
Evet.
Kademeli olarak aslında şöyle diyebilir miyiz? Şöyle yan yana koyup. Şu şekilde.
Bana dönük. Bana dönük göster. Aynen.
Tabii ki de şöyle.
Gel kendin dön burada.
Şu şekilde.
Bu ham hali. Bu kalın taşlanmış hali. Bu da incelmiş hali.
Bu da
Bu da son yağlı keçesi vurulmuş hali. Sakın bunu zannetmeyin. E, krom kaplanmış. Bu sadece daha parlayacak bu.
bu da henüz kaplamaya gidecek bir uçak.
Daha krom olacak. Üzerine kaplamalar gelecek. E, ciddi bir parlaklığa sahip olacak. Bu sadece benim burada elimle yaptığım nacizane bir polisaj.
Şimdi Barış Usta. Herkes bu işe çok para istiyor. Ben satın almacı olduğum için genelde ben çıkıyorum dışarı arkadaşlar.
Garaj Dolapdere Dışişleri Bakanlığı Tolga İşinçelik.
Evet, genelde ben çıktığım için bu işlere çok para istiyorlar. Ve e, siz bu maliyeti düşürdünüz sanıyorum ki.
Düşür, düşürmek zorunda kaldık.
Kendiniz yaparak. Evet. Bize
Çünkü verdiğimiz fiyatlar ee, döviz kurlarından dolayı dengesi iyice şaştı. Aslında ben de isterdim bu işleri dışarıda yaptırmayı. Ee, diğer ustalarımızın da para kazanmasını. Bir, ikincisi verdikleri süre bana uymuyor. İkincisi birçok malzemeye bu olmaz. Bunu tekrar yenisini alın gelin diyorlar. Ee, onlar da haklı tabii. Risk almak istemiyorlar.
evet.
Bu taşlama işi birazcık kritik bir iştir.
Aha.
Fazla taşlarsan Malzemeyi delersin. Bu demir ama zamak olan, yani döküm olan parçalar da var arabanın aksesuar parçaları. Az önceki uçak gibi.
Hı hı.
Onu hassas bir şekilde taşlaman lazım.
Hı hı.
Kumlaman lazım. Ama bunu tabii adam o riske girmiyor. Ee, ondan dolayı fiyatlar çok yükseliyor yeni parçalar almakla. Biz de alabildiğimiz kadar risk alıp kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Biraz kafanızı karıştırdım, haklısınız. Konudan konuya geçtim. Ee, tekrar toparlamak gerekirse. Ee, bu gördüğünüz uzun yıllardır kullanılan bir parça. Gördüğünüz gibi tamponu.
Ortalama elli beş yılından beri neredeyse adam akıllı bir işlem görmemiş tampon ne denir yani?
Ee, yani görmüş ama iyi görmemiş diyelim.
Bizim fotoğrafımız nerede?
Oğlumla beraber zaten bu hafta sonu tamamen tamponları, diğer parçaları, ufak tefek parçaları polisajlamakla geçti. Şimdi biz bunu götüreceğiz kaplamacıya, yani banyocu dediğimiz kişilere bunları kaplatacağız.
Hı hı. Tamam, ben şimdi biraz geç anlıyorum. Ee, seyircilerimiz de büyük ihtimalle merak edecekler de.
Yok, bugün ben de biraz ben de biraz kötü anlattım açıkçası.
Ee, şey diyeceğim. E, şimdi nasıl yaptık? Bana onu göster. Şimdi mesela buna şu yapılmışa bir tane şu anda e, yapılmamışa daha doğrusu toparlayayım. Yapılmamışa ne yapacağız ilk olarak? Onu bir gösterir misin?
İstersen ben sana şöyle bir hızlı anlatayım abi, direkt olarak anlamak isteyenler olursa zaman çalmayalım boşu boşuna.
Evet. Tamam.
En başta şu şekilde zımparalarımız var.
Tamam, göster bize ki yapmak isteyenlere en azından yardımcı olalım.
Ee, lafını keseceğim. Şimdi bunu kullanmak için malzemenin çok kötü olması lazım.
Hı hı. Evet.
Eğer bunu kullanıyorsan artık malzeme son aşamalarındakidir ki çok ezilmiştir, büzülmüştür, kaynak yapmışsındır, çekişlemişsindir. Benim kaynak yapabilme, çekişleme olayım olduğu için çekişledim, kaynattım. Bunu bilumum yerlerde kullandım.
Evet.
Esas bu işi yapmak isteyen insanlara tavsiyem şudur. Bağus'tan veya Karaköy'den, e,
Evet.
Veyahut da yapı marketlerden diye kısa kesebiliriz.
yapı marketlerden diyelim. E, bunları alıyorsunuz. Bunların kademeleri var. Bakın burada yüz yirmi yazıyor. Bunu bu şekilde taşlamayla değil de uygulamalı da gösteririm birazdan.
Tamam.
Bunun altmışlığını alıp altmışla başlayıp seksen, yüz yirmi, iki yüz yirmi, üç yüz yirmi, dört yüz ve en son olarak da
Hı hı.
Keçe büyük şeyde.
nerede keçe babam?
Büyük şeyde takılan.
Ha. Şu keçeler vardır. Bunlar baya baya böyle koyun yünü gibi bir şeydir. Şu anda kötü görünüyor çünkü sürekli şu malzemeyle yoğuşturduğumuz için, bu malzemeyle yaptığımız için bunu, bunu döndürerek buna sürüyorsunuz. Ondan sonra malzemenin üzerine sürüyorsunuz. Uzun biraz tutmanız gerekiyor. Kollarınız yoruluyor. Ama sonuçta bundan sonra da banyoya gidebiliyor. Kaplamaya gidebiliyor. İstiyorsanız da uygulamalı gösterebilirim birazdan.
Peki bu işlemleri biz yaptıktan sonra ne kadarlık bir e, maliyetten kurtulduk?
Valla
İyi bir maliyet.
<laughs> Çok güzel bir maliyet.
ee, bundan iki sene önce yapmıştık böyle bir iş. O zaman buralarda sorduğumuzda on beş bin lira gibi bir rakam demişlerdi tamponlara.
Hı hı.
on on beş bin lira arası bir rakam demişlerdi. Yalan olmasın, pandemi dönemiydi o dönemde zaten. Pandeminin yeni başladığı dönemlerdi.
Hı hı.
E, bütçesi düşük bir işti. Bize pahalı geldi. Benim de çıraklığımda, e, çocukluğumda amcam polisaj işi yapıyordu. Ama o takılara yapıyordu. Büyük mağazaların takı işlerini yapıyordu küçük amcam olan Cüneyt amcam. Biz de ondan hafta sonu arabalarını alabilmek için arabasını onun yanında gidip e, geceleri mesai yapıyorduk. Hafta sonları arabayı alabilmek için. Oradan öğrendiğim bir işlemdir benim bu polisaj işlemi. İşin uzmanları kesinlikle bunlarla yapılmayacağını tavsiye eder. Bununla yapmayın, şunlarla yapın derler.
O neymiş onu da görelim.
Bu tür malzemelerle yapılmasını isterler ki evet, orijinali bunlardır. Ama benim dükkanımda trifaze elektrik olmadığı için büyüğünü alamadım.
Hı hı.
Manifaza olduğu için küçüğüyle idare ediyorum. O da belli bir yere kadar dayanıyor. Ben makineyle yapıyorum. Biraz elim yatkın olduğu için sıkıntı değil. Yapan arkadaşlara tavsiyem zımparayı iyi yedirsinler. Korkmasınlar. Ve her zımparadan sonra daha da güzelleşecektir. Bakın şu anda mesela bu kaçtı babam? Ne kullanmış?
Bu yüz yirmi olması lazım.
yüz yirmi kullandı. Evet.
Mesela görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu ikisinin arasında bir en başta bir parlaklık farkı var. Kamerada gözüküyor mu?
Görüyoruz da biraz ışıktan dolayı sıkıntı oluyor.
Yani parlaklık farkının sebebi tamamıyla üzerinde kullanılan zımparanın çiziksel boyutu. Yani bu daha ince, bu daha kalın bir zımparayla geçildi. Zaten direkt olarak matlık ve parlaklık üzerinden de ne demek istediğimizi anlarsınız. Ne kadar ince zımpara kullanırsınız o kadar parlaklığa erişirsiniz. Bir de en sonunda babamın da dediği gibi keçe kullanırsanız direkt olarak neredeyse krom görüntüsüne erişirsiniz.
İ- ince çiziklerden bayağı bir kurtulmuş olursunuz. Amacımız çiziği yok etmek. Polisaj üzerine kaplandığı zaman çizikler görünmemesi. Ama profesyonel değiliz. İyi kötü bazı yerlerde noktasal da olsa bazı yerlerde çizikler olacaktır. O yüzden ee,
Elimizden gelen bu şu anda.
elenge bu. Yani daha iyisini yaptırmak isteyen arkadaşlar tabii ki bu işin uzmanları ve bu işe yıllarca emek veren arkadaşlarımız, ustalarımız var.
Emek vermiş insanlar var. Tabii ki de onlara yaptırabilirsiniz ama onlar da işte şu dönemde yani yaptıramıyorsanız zaten bizim e,
Evet.
Bu tür yönteme girin.
bütçesel bütçesel işlemlerde yaptıramıyorsanız bu videoyu hazırladık. Biz çünkü o dönem yaptıramamıştık. Böyle bir çare ürettik ve çok başarılı oldu.
Bir de şu var. Klasik araba restorasyon işinde paranın ve zamanın en büyük kısımlarından birini kaporta boyadan sonra bu iş alır.
Nikelaj.
Bu iş sıkıntılı bir iştir.
Geçenlerde söylemiştim, birisi bir parçayı banyoda mı unutmuş, erimiş mi? Öyle bir muhabbet vardı.
Evet, işi bilmeyen bir eleman almış bir merkezde bir yer. Ee, alüminyum olan bir parçayı asit kazanına sokmuş. Biraz fazla bekletmiş sanırım. O parça da erimiş.
Eriyince de otomatik olarak zayiat ve o parçayı bulabilmek çok zor. Bizim böyle
Zaten bu araçların parçalarını bulmak komple zor. Bir de kim bilir adam alüminyumdan tekrardan yaptırmış. Bir de o krom kaplama içinde direkt olarak erimiş gitmiş. O yüzden gerçekten bu işi daha önce yaptırılanlar veyahut da bizim gibi, e, babam gibi ustalardan öneri alarak bazı merkezlere gitmenizi öneririz bu konuda. Çünkü dediğim, babam da anlattığı gibi bu tarz sıkıntılar yaşamamanızı isteriz. Örnek veriyorum.
yok, bu konuda usta demeyelim.
Bu konuda değil.
Yani bu konuda usta değiliz.
Klasik araç işinde. Klasik araç işinde.
Sadece kendimizin e, yapabileceği iş olduğunu bildiğimiz için yapıyoruz.
Ya, krom kaplamacıların hepsi zaten genel olarak bu tarz şeylere çok fazla yoğunlaşmadığı için, araç nikelajlarıyla çok fazla yoğunlaşmadığı için hepsi bu işi layığıyla yapabilir diyemiyoruz ne yazık ki. Çünkü adamlar genelde sıfır malzemeler üzerinde kaplama yapmaya başlıyor. Onlar üzerine kendini geliştiriyor. Bizim malzemelerimizi istediğimiz sonucu veremeyebiliyor. Ama tabii ki de bizim araçlarımızın nikelajlarını yapan özel yerler de var, bilindik yerler de var. Bu tarz yerlere giderseniz sizin için daha sağlıklı sonuçlar elde, ele, elde edersiniz.
Mesela çok güzel bir yere değindin Mesut.
Hı hı.
Ee, polisajcıların birçoğu dediğin gibi yeni dökülmüş, yeni kesilmiş, yeni basılmış parçaları yapıyorlar. Onları yaptıkları için sıkıntı olmuyor ve arkası da var.
Hı hı.
Ama arabacı polisajı başka. Araba işiyle uğraşan polisajcılar birazcık daha ağır çalışıyorlar. Biraz daha kalın zımparalar kullanıyorlar. Ondan dolayı daha kalın keçeler kullanıyorlar. Ee, onların işi farklı.
Hı hı.
Arabacı polisajcıyla düğmeciyi karıştırmamak lazım.
Tabii ki arasında fark var.
Bizim burada bildiğimiz şey,
Bir de muslukçular var. Onlardan bir tanesi de ben denk gelmiştim. <laughs>
yani bu başka bir şey abicim. Bu olay tamamen zımpara ve sabır işi. Eğer zımparayı yapabiliyorsan, sabrın da varsa zaten üçüncü parçada profesyonelleşirsin yavaş yavaş.
El alışıyor zaten bir yerden sonra.
Evet, ben bunu yıllarca çok yaptım çıraklık dönemimde ama arabalara yapmamıştım. Başka malzemelere yapmıştım. Ondan sonra böyle bir yapalım deneyelim dedik, yaptık. İki telliye götürdük. Galvanistas diye bir site var orada.
Evet.
Oraya götürdük. Orada da çok uygun bir fiyata kaplamalarını yaptırdık. Ve işin en güzel yanı, benim en çok sevdiğim yan, bütün iş bir günde bitti.
Hı hı.
<laughs> Kısa sürede maksimum iş.
Yani ben polisaja verdiğim arabalarda e, restorasyonun başında veriyorduk. Sonunda ancak yetişemiyordu bile yani. Aylarca beklediğimiz oluyordu, kaybolan parçalar oluyordu. Ama bu böyle bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi bu kutuların içi tamamen polisaj yaptığım malzemelerle dolu. Kağıtlara sardım. Birazdan onları benzinle yıkayacağım. Ve bir numune kaplatmaya gideceğiz.
Tamamdır. O halde bu videomuz da bu kadarlık olsun. Garaj Dolapdere'den herkese selamlarımız olsun efendim. Benzininiz bol, yanınız açık, yolunuz açık olması dileğiyle iyi günler. Görüşmek üzere.